Elazığ usulü üfeleme için neler kullanacağız? Hangi malzememiz var? 3 adet yufka ekmeğimiz var. Ondan sonra 1 adet tavuk but kullanıyoruz. Veyahut da bütün tavuk kullanıyoruz. Hangisini isterse kullanabiliriz. Ondan sonra 3 adet kuru soğanımız olacak. 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, yeteri kadar tuzumuzu kullanacağız. Ondan sonra yoğurtlu sosumuz içinse hemen 2 su bardağı kadar yoğurdumuzu kullanacağız. 1 yemek kaşığı kadar salçamız olacak. 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız olacak. Ekstradan ben biraz daha hem süslemek için hem de farklı görünmesi için bunları kullanıyorum ama siz isterseniz kullanmayabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Soğanı rendeleyeceğiz. Tavuklarımızı güzelce bir şekilde didikleyeceğiz. Tereyağımızı içine ilave edeceğiz ve beraber güzelce bir şekilde bir karıştıracağız. Onu karıştırdıktan sonra tepsimizin içine yerleştireceğiz. Diğer ekmeklerimizi ufak ufak doğrayacağız. Yağla beraber güzelce bir şekilde bir karıştıralım. Onu iyice bir kızarttık mı? Kızarttıktan sonra o tavuk suyumuzdan üzerine bolca bir gezdireceğiz. Onu da güzelce bir şekilde üzerine ilave edeceğiz. Tavuklarımızı üzerine ilave edeceğiz. Üzerine tekrardan süslemek için yoğurdumuzu, sosumuzu hazırlayacağız. Onunla beraber güzel bir görüntü de ortaya çıkacak. Üzerinde süsledikten sonra da afiyet edeceğiniz hem lezzetli hem de farklı bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.